Yer alan Uykusuzlar ve bunun çarpıcı bir başlığı var. Rüyalarınız size ait olmayabilir. Anlatalım mesela şu uykusuzlarla başlayalım bence.
Tamam, olur. Uykusuzlar benim dört yıl çalışarak yazdığım bir roman. Ee, rüya konusu benim için önemli. Aslında bence herkes için önemli olması gereken e, bir konu. Özellikle bilimdeki karşılığı, yani bedenin e, işlevselliği açısından rüya neden var sorusuyla yola çıktığım bir hikayeydi. Onu biraz böyle fantastik bir evrende e, yazmak istedim ama sonuçta hani şu an içinde bulunduğumuz hayat da bir rüya mı yoksa bir rüyanın içinde başka bir hayat mı yaşıyoruz? Bunu da artık bilim tartışmaya başladı biliyorsunuz. E, bu iki bin on üç yılında çıkmış bir romandı. Sizdeki şimdi dokuzuncu baskısı onun. O zaman sormak istediğim soru şuydu işte, hani rüyalarımız gerçekten bize mi ait ya da gördüğümüz rüyalar bize ne söylemek istiyor?
Peki siz o dört yıllık çalışmanın sonucunda buna bir cevap bulabildiniz mi?
Ee, şöyle kendimce şöyle bir cevap buldum. Ee, şimdi Freud biliyorsunuz rüyaların günün tortusu olduğunu söylüyor. Yani günlük yaşadığımız şeyleri rüyada temize çekiyoruz bir bakıma. Ama ben daha Jung'a yakınım. Ee, Jung da aslında e, tam tersi e, bilinç altında kalmış, henüz e, zihnimizin dışına çıkamamış, hani sesli dile gelememiş bazı travmaların rüyalar aracılığıyla bizimle konuştuğunu söylüyor. Ben buna daha çok inanıyorum ve o yüzden rüyalara daha dikkat kesilmek gerektiğini düşünüyorum bu anlamda da. Yani kolektif bilinç dışının bizimle konuşması gibi de düşünebiliriz. Mitolojiyle benzerliği de oradan geliyor. Çünkü hem rüyalar hem mitoloji sembolik dille konuşur. Normal dil kullanmazlar. O yüzden katmanlıdırlar. Anlamak için biraz çalışmak gerekir ikisini de.
Kitabı da öyle bir e, evrenden yazdınız galiba, değil mi?
Evet, üç farklı tür yarattım romanın içinde. Sizin de kurgu tarafı o. İşte düş gezginleri, uykusuzlar kitabı adını veren bir tür var. İnsanların rüyalarına girip isterlerse onu değiştirebiliyorlar, o rüyayı değiştirebiliyorlar.
İlginç.
Enerji kalkanları diye bir tür var. Onlar da insanların enerjilerini çekerek beslenen bir nevi enerji vampirleri. Bir de kehanet avcıları var. Onlar da bir kehanetin peşindeler ve bu kehanet romana göre insanların rüyalarında gizli olduğu için o rüyalara girmeye çalışıyorlar ve bu üç tür insanlığın üzerinden bir savaşa kalkışıyorlar ve dünyanın geleceği tehlikeye giriyor.
Oo.
Hikayemiz biraz oradan başlıyor.
Üçüncü bölüm.